Çocuklar, bugün elimizde sürpriz yumurtalar var. Evet, yaklaşın, yaklaşın, yaklaşın. Yumurtalarımız var elimizde. Sürpriz yumurtalar. Kinder sürpriz yumurta, Hot Wheels yumurta, Baby Me'nin yumurtası. Evet, şimdi bunları ne yapıyoruz arkadaşlar? Saklıyoruz. Çünkü Deniz şu an burada yok ve biz bunları Deniz'e bulduracağız. Evet, Deniz şu an yürüyüşte. Geldiği zaman yumurtalarını arayacak ve bakalım bulabilecek mi? Evet, bunu da buraya saklayalım. Evet, şimdi bekliyoruz. Evet, Deniz geliyor. Gel bakalım Deniz. Gel, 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 gel anneciğim. Yürüyüşten geldin mi sen? Gel bakalım. Bak anne senin için ne hazırladı? Bak, toplar var burada. Topların içinde de yumurtalarım var. Birlikte bulalım mı bunları? Hadi bakalım bul. Aa evet, birinci yumurtamızı bulduk. Oo, ikinci yumurtayı da bulduk. Hep büyük topları buluyorsun. Başka nerede? Evet, bakayım Deniz, hangi yumurtayı buldun? Göster babaya da. Hangi yumurta o? Hot Wheels yumurta. Evet, bunu da koyduk. Büyük sarı yumurtayı bulduk. Göster babaya. Görsün çocuklar da. Evet, sarı yumurtamızı da bulduk. Oho, Kinder sürprizi de bulduk. Koy bakalım onu da. Birazdan hepsini açacağız.
Başka yu
Başka yumurtam var Deniz. Gel bakalım, bakalım, bakalım. Evet, bak sanki şurada da var Deniz.
ne?
Bak, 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 bak. Evet, burada da bir Kinder sürpriz çıktı. Bakalım, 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 bakalım. Burada da bir yumurta mı var? Evet, burada da bir yumurta var. Evet, başka yumurtamız var mı? Var. Daha bitmemiş. Bizim çok yumurtamız var. Anne de bulamıyor şu an. Nerede bu yumurtalar? Aa, burada da var sanki Deniz.
Evet, orada da iki tane yumurta bulduk. Evet. Koy bakalım onları. Al bakalım sepetine. Hadi gel şimdi gidip bunları açalım. Gel, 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 gel bebeğim. Otur buraya. Sen geç sandalyene. Anne de geçsin sandalyesine. Evet. Yumurtalarımızı yan yana dizelim bakalım.
Mini koy.
Evet. Evet Deniz, yumurtalarımızın hepsini koyduk. Önce hangi yumurtayı açmak istiyorsun? Söyle bakalım. En çok hangisini açmak istiyorsun? Onu mu açmak istiyorsun? Tamam, açalım bakalım. Evet, açıyoruz. Yumurtamızı açıyoruz. Biz şu an en çok bunun oyuncak kısmı ile ilgileniyoruz, değil mi? Hangisi oyuncaktı bunun? Hangisi çikolataydı? Bakalım. Bu çikolata kısmı. Biz şu an daha çok oyuncak kısmı ile ilgileniyoruz. Evet. Bakalım bakalım ne oyuncak çıkacak. Aa, ağaç mı çıktı Deniz?
Hı hı.
Ağaç çıkmış anneciğim.
Aç.
Önce bunu yapalım mı?
Mini aç.
Minik ağaç, evet. Bunu nasıl yapacakmışız? Bir bakalım. Evet, galiba bunu buradan böyle takacağız. Bakalım. Evet. Bunu da. Evet, ağacımız oldu Deniz. Onu koy bakalım buraya. Koy bakalım. Evet, ilk oyuncağımız hazır. Şimdi hangisini açalım Deniz?
O.
Tamam, çikolatayı yiyeceğiz. Büyüklerden açalım mı ister misin? Evet, burada sürpriz yumurtamız var. Baby Toys'un. Evet, açıyorum Deniz. Hazır mısın? Evet. Bakalım içinden ne çıkacak? Aa, içinden ne çıktı bunların? İçinden hamurlar çıktı. Bir de çiçekli bir kalıp.
Hamu.
Aa, içinde hamurlar varmış Deniz bunun.
Hamu. Hamu.
Evet, hamurlar varmış.
Wawu. Wawi.
Herhalde bunların içinde de hamurlar var.
Hamu.
Bakalım mı?
Hı hı.
Evet. Mor yumurtamızı açıyoruz. Evet, bakalım ne var?
Hamu wa.
Hamur mu var? Bakalım.
Hı hı. Evet.
Sen aç bakalım bunu da. Bunun içinde de hamurlar var Deniz. Bir sürü hamurumuz oldu bizim. Bir sürü hamurumuz var artık. Evet, bunları da koy bebeğim.
Anne va. Anne.
Evet, şimdi sırada sarı yumurtamız var. Evet Deniz, sarı yumurtayı açıyoruz. Bunun içinden de herhalde hamurlar çıkacak. Ah, hepsi yere düştü. Hepsi yere düştü. Gel toplayalım bunları. Deniz, al bakalım yerden. Bu sefer araba kalıbımız çıkmış. İçinden araba kalıbı çıktı. Evet, bir sürü hamurumuz oldu Deniz. Evde de zaten bir sürü var.
Evet.
Evde de çok var. Şimdi hangisini açmak istiyorsun?
I.
Tamam, onu yiyeceğiz, yiyeceğiz. Önce açalım, sonra yiyeceğiz. Onu mu açalım? Gel bakalım bakalım. Evet. Açıyoruz yumurtamızı.
A. A.
Bunun içinde de mi çikolata var?
Hı hı.
Bunun içinde de çikolata var.
Evet.
Evet, açalım. Bakalım kırılmadan açabilecek miyiz? Açtık, evet. Evet. Bunu kenara koyalım böyle. Evet. Bakalım onun içinden ne oyuncak çıkacak? Araba mı çıkacak? Evet. Bunun içinden de böyle bir şey çıktı. Bunu herhalde arabalarımıza mı takıyoruz? Bunu açalım mı şimdi de?
Evet.
Açalım bakalım. Açıyoruz. Evet, burasıydı değil mi oyuncak kısmı? Oyuncak kısmı burasıydı. Bakalım ne çıkıyor.
Aç.
Bu ne böyle? Bir sürü parçası var.
Aç. Evet. Aç.
Hangi yumurtayı açalım şimdi? Evet, Deniz şu an çikolatasıyla ilgileniyor daha çok. Evet, bunu mu istiyorsun Deniz? Bence bunu açmayalım anneciğim. Burada açılmış olan yumurtadan yiyelim, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı? Evet. Ama Deniz rüşvetsiz çalışmıyor. Evet, tamam Deniz. Şimdi hangi yumurtamızı açalım? Bunlar açıldı. Bunu açalım mı mesela? Bu daha değişikmiş. Bakalım bunun içinden ne çıkacak şimdi. Evet, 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 evet. Bakalım. Evet, ayırmakta zorlanıyorum şu an. Evet.
Evet, bu çikolata kısmıymış. O zaman burada da oyuncağımız var. Evet, bunun içinde de yine oyuncağımız çıktı. Evet Deniz, hadi gel şimdi bunu açalım bakalım. Bunun içinden ne çıkacak? Ne çıkacak bakalım.
Bu.
Evet. Şu çöplerimizi kenara atalım.
Mavi hamur.
Oo, bunun içinden de ne çıktı bakalım.
Mavi hamur.
Mavi hamur, evet o mavi hamur.
Mavi hamur.
Evet, bakalım bunun içinden de ne çıktı? Bir amblem daha.
Ba.
Evet, geliyoruz. Artık son yumurtamız Deniz. Bakalım son yumurtamızda son oyuncağımız ne çıkacak? Evet, açıyorum, açıyorum, açıyorum. Evet, açtık. Evet. Bakalım ne çıkıyor içinden. Burada da ağaç çıktı Deniz. İki tane ağacım var artık. Evet, bunu da artık sen yaparsın, tamam mı? Evet. Bütün yumurtalarımızı açtık. Biz oyuncaklarımızı biraz sonra hazırlayacağız. O zaman Deniz, çocuklara el sallamak ister misin? El salla bakalım çocuklara. Evet, görüşmek üzere.